Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz iki sayısının yazılışı ve okunuşu. Şimdi hep birlikte iki parmağımızı havaya kaldırıyoruz. Herkes iki parmağını havaya kaldırsın ve birlikte parmaklarımızı sayalım. Bir, iki. Tekrar kaldırın. Bir, iki. Evet, tekrar edelim. Neymiş? İki. Bir, iki. Şimdi birkaç farklı nesneyle iki sayısını öğrenelim. İki elma. İki muz. İki kedi. İki köpek. İki at. İki ev. İki kalem. Kalemleri sayalım. Bir, iki. İki kalem. İki tane şapkamız var. Şapkaları sayalım. Bir, iki. İki zürafa. Sayalım zürafalarımızı. Bir, iki. İki. Şimdi iki rakamını hep birlikte yazalım. Parmaklar havaya. Kaldırıyoruz parmaklarımızı havaya. Benimle birlikte iki rakamını çiziyorsunuz. Bu iki çizginin arasına rakamları yapmaya çalışıyoruz. Şimdi ikiyi yazacağız. Yukarıdan başlıyoruz. Yukarıdaki çizgimizin biraz altından başlayarak küçük bir yuvarlak yapıyoruz. Ve aşağıya doğru yatay bir çizgi. En alt çizgiye ulaştığımızda düz bir çizgi çiziyoruz. Yuvarlağın son noktasında bitiriyoruz çizgimizi. Tahtada şimdi birlikte çizerken siz de defterlerinizi çıkartın. Defterlerinize benimle birlikte çizin. İki çizgimiz var. Yukarıdan başlıyoruz. Küçük bir yuvarlak, aşağıya doğru eğik bir çizgi ve alttaki çizgiye ulaştığımızda düz bir çizgi son yuvarlağa kadar çizip bitiriyoruz. Çok uzun yapmıyoruz. Tekrar çizelim. Yuvarlağımızı çizdik. Eğik bir çizgi, düz bir çizgi. Yuvarlağımızı çizdik. Eğik bir çizgi, düz bir çizgi. Şimdi videomuzu durdurun ve oyun hamurunuzla iki rakamını yapmaya çalışın. Şimdi defterinizdeki bir sayfayı iki rakamıyla doldurun. Ayrıca ZaMaZinGo birinci Sınıf kanalına abone olarak etkinliklerimizi takip edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.